Ebu Mes'ud el-Bedri Hazretleri anlatıyor. Diyor ki kuntu adribu gulamen li bis-savt. Ben diyor bir kölem vardı. Elimdeki kırbaçla diyor o köleyi dövüyordum. Fesemi'tu savten min halfi. Ben köleyi döverken arkamdan bir ses duydum. İ'lem ya Eba Mes'ud. Şunu iyi bil ey Ebu Mes'ud dedi arkadan bir ses. Ama felem efhem es-savte minel gadab. Öyle bir kızmışım ki kızdığımdan dolayı sesi anlamadım bile yani. Kim sesleniyor bana? Ne diyor bana? Dövüyor, köleyi dövüyor. Sinirlenmiş, kızmış, dövüyor. Felemmâ dena minni izen huve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Biraz yaklaştı, bir baktım ki sesin sahibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'miş. Feyzâ huve yekûl. Yine bana dedi ki i'lem Eba Mes'ud. Ey Ebu Mes'ud, şunu iyi bil ki innallâhe akderu aleyke minke alâ hâzel gulâm. Şüphesiz Allah, sen nasıl bu köleye gücün yetiyor dövüyorsun ya, Allah'ın sana daha fazla gücü yeter. Bunu bil. Yani kölene vuruyorsun, eziyet ediyorsun ya, kendini güçlü görüyorsun, onu düşük görüyorsun. Bil ki Allah sana daha kudret sahibidir. Deyince fekultu la adribu memluken ba'dehu ebeden. Dedim ki bundan sonra ya Resulallah ebediyen hiçbir kölemi dövmeyeceğim. Başka bir rivayette fesakata min yedi es-savt min heybeti. Efendimizin bu sözünün heybetinden ya da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın heybetinden öyle bir hale geldim ki kırbacım elimden düştü. Dedim ki ya Resulallah huve hurrun li vecillahi teala. Ya Resulallah, Allah için hürdür dedi bu köle. Azat ettim onu. Efendimiz buyurdu ki ema lev tef lem lev lem tef'al le messetken nar. Şayet dedi azat etmeseydin vallahi sana ateş dokunacaktı. Evet, İmam Müslim rivayet etmiş bunu. Son olarak İbn Ömer Efendimiz buyuruyor ki ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal, Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki men darabe gulamen lehu hadden lem ye'tihi ev latamehu. Kim elinin altındaki kölesi, bugün köle yok, hizmetçidir, işçidir vesairedir. Kim onu haksız yere döverse veya ona bir tokat atarsa fe inne keffaretehu en yu'tikahu. Onun kefareti onu azat etmesidir.
Ancak burada Kadı İyad İmam Müslim rivayet etmiş. Kadı İyad rahimullah diyor ki ecma'u ala ennel i'taka gayri vacibin. Gayri vacip. Ha burada Efendimiz onun kefareti azat etmektir diyor ama buradaki emir vacip bir emir değildir. İnnemâ huve mendubun. Mendub bir emirdir bu. Yani illa azat etmek farz değildir. Ama insanlar ne yapacak? Elinin altındakilere düzgün, güzel davranacak, eziyet etmeyecek. Ha meselemiz kadınlar ama kadınlar ışığında bütün hepimize bu hitap. Kimse kimseye eziyet edemez kardeşim. Çocuğuna eziyet edemezsin. Hanımına eziyet edemezsin. Hanım çocuğuna eziyet edemez. Kocasının malına eziyet edemez. Har vurup harman savuramaz. İsraf edemez. Hepimiz haddimizi de bileceğiz. Hakkımızı da bileceğiz. Allah bizi buna muvaffak eylesin. Ve ahiru davana.